Selam YouTube halkı. Bu sefer farklı bir giriş yapıyorum. Çünkü gerçekten ilk gördüğümde çok şaşırdığım bir şey bu. Ya benim şimdi okulda ikinci sınıftaydı. Bir sene oluyor. Bir tane bitki yetiştiriyorduk. Ben de sukulent almıştım A101'den. Yani şu kadar bir şeydi yani o da. Göstereyim. Şu kadar bir şeydi. Yani o kadar da değil yani. Şu kadar bir şeydi. Yani bir de kaktüse benziyor yani. Ve hafif hafif sivri olmayan uçları var. Yaprak gibi. Ama bakın bir sene sonra olan halini göstereceğim şimdi. Bakın şurada. Küçük bir saksıydı. Büyük saksıya diktik. Bu. Bir çiçek açmış. Normalde buydu yani. Şu büyük yer var ya, buydu. Normalde ilk diktiğimiz buydu. Ama uzamış, sarkmış, başka şeyler olmuş. Yaklaştırayım. Şimdi. Annem de çoğu zaman suluyormuş. Daha çok değişik görünüyor. <laughs> Yemyeşil görünüyor. Neyse hadi bay bay. <laughs> Bay bay diye kapanış. Yani neyse. Ha, bir de bir şey söyleyeceğim. Bana Brawl Stars o çılgın beşi geçemediğim bölümde orada oynadıktan sonra birazcık daha oynadım işte. Orada şey çıktı. Oynarken beleş hediyesi veriyor ya. Oradan beleşten ikili veriyordu işte. Birincide bir şey çıkmadı. İkincide efsanevi yazdı. Ender'den direkt gizemliye atladı. Ondan sonra bastım bastım bastım. Bir daha bastım, efsanevi oldu. Tıklayınca da Bibi çıktı. <laughs> Bu yani. Bibi yoktu. 33 karakterim oldu. Byron'da alacağım. Hadi bay bay. Görüşürüz.